Nisa kaldır bayrağını, kaldır. Zaten küçücük bir şey.
Çanakkale'den, Sakarya'dan geliyor sesim. Duyuyorsunuz değil mi? Ben Siper Siper Mehmetçiyim.
Arkadaşlar şöyle dön gel. Şöyle. Kenardan dön gel. Gel arka taraf geriye çek. Gel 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 gel.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, protokolümüzün değerli üyeleri, sevgili Manavgatlılar, değerli gençler. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz anma ve kutlama programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, protokolün çok kıymetli üyeleri, siyasi parti temsilcilerimiz, sevgili sporcular, çok kıymetli antrenör arkadaşlarımız, sevgili gençler, basınımızın güzide temsilcileri. Bugün sadece bir takvim yaprağı değil, bir milletin kaderinin yeniden yazdığı, bağımsızlık meşalesinin yakıldığı kutlu bir günün yıl dönümündeyiz. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak kurtuluşun ilk adımını attığı, esaret zincirlerini kırmak için millet iradesini harekete geçirdiği o büyük gün. on dokuz Mayıs bir milletin ben varım dediği gündür. Boyunduruk altına girmeyi reddeden, bağımsızlığından asla taviz vermeyen bir halkın ayağa kalkışıdır. on dokuz Mayıs Anadolu'nun dört bir yanında yankılanan istiklal çağrısıdır. İstiklal çığlığıdır. Bugün burada sadece bir bayram kutlamıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyetimizin, bağımsızlığımızın, geleceğimizin nişanesini, gençliğe olan güvenini yüreğimizde hissediyor, gururla yaşıyoruz. Atatürk on dokuz Mayıs'ı gençliğe armağan ederek yarının teminatının siz gençler olduğunu vurgulamıştır. Çünkü o çok iyi biliyordu ki bir milleti yüceltecek olan da, onu karanlığa sürükleyecek olan da gençlerdir. Bu yüzden sizlere düşen görev büyük ve kutsaldır. Bilin ki bu ülkenin umudu, geleceği, yarını sizlersiniz. Sevgili gençler, bir milletin en büyük serveti toprağı, dağı, taşı değil, inançlı ve kararlı evlatlarıdır. Sizler Cumhuriyetimizin yılmaz bekçileri, bu büyük mirasın taşıyıcısı olacaksınız. Atatürk'ün şu sözünü daima aklınızda tutunuz. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Bugün geçmişten aldığımız ilhamla geleceğe umutla bakıyoruz. on dokuz Mayıs'ın taşıdığı anlamı yüreğimizde hissederek milletimize olan görevimizi hatırlıyor, birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde daha aydınlık yarınlara Koşuyoruz. Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü olarak sizlerin fiziksel, zihinsel ve sosyal gelişiminize katkı sunmak, sporu, sağlıklı yaşamı, milli değerleri hayatınızın bir parçası haline getirmek için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Aziz milletimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı yürekten kutluyorum.
Vezirlik yakışık durur. Adını da sevdiğim Avşar beylerin. Öf.
Yaylalardan ovalara yarim bir de gel. Yaylalardan ovalara yarim bir de gel. Yayan değil kıratına yarim bin de gel. Yayan değil kıratına yarim bin de gel. Anan geldi, baban geldi, dayın geldi, halan geldi. Davul zurna çalan geldi. Hadi gari sen de gel. Koyun geldi, kuzu geldi, okuyucudan yazı geldi. Ali Osman'ın kızı geldi. Hadi gari sen de gel. Çek gemici gemileri de Dalgalı dalgalı. Benim bir sevdiğim var da o da benden sevdalı. Hop ninnayı ninnayı, gel oynayı oynayı. Hop ninnayı ninnayı, gel oynayı oynayı. Elif dalı gevrektir aman basmaya gelmez, haydi basmaya gel. Elin kızı kurnazdır, elin kızı kurnazdır, aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gel. Eller oynasın eller, şu gelene kim derler, karşıda gelenin kızına, yürüyün kızı derler. Eller oynasın eller, şu gelene kim derler, karşıda gelenin kızına, yürüyün kızı derler.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren al yüzlü o an güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar, siz de bir anda öyle yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular! Kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını, al yüzlü o an güneş. Bugün Çaltı burnundan gülerek doğan güneş. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Uyanın Samsunlular. Uyumak ölüme eş. Diriltin ruhunuzu. Ufukta bir gemi var. Fakat bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Acaba yolu mu az? Yoksa yükü mü ağır? Bu gemi umut yüklü, inan yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır, kurulacak yarını düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler gibi, bir küme yıldız yüklü. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu. Beklemek üzüntüsü her gönülden taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, inan yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak. O hız doldukça bütün damarlara kan gibi. Gizli gizli inleyen her yürek canlanacak, ateşler püskürecek, uyanan volkan gibi. Gittikçe büyükleşen gölgene dikilmekten karardı gözlerimiz. Koş, atıl gibi, sana engel olmasın deniz. Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel.
Dayım gölgesinden yararlanalım ya. Dayı kıpırdama, gölgenden yararlan.
He gel gel he.